Sözleşmeli Erbaş ve Erleri savunan Sözper Maluller Genel Başkanı Abidin Kocabuğa ben. 2018 yılında Eskişehir'de dernek genel merkezimizi kurduk. Amacımız sözleşmeli erlerin özlük haklarının düzeltilmesi içindi. Amacımız buydu. 2018'den bu yana sayın milletvekillerimizle görüşmeler yaptık. Eve çıkma kanunu, aile ve çocuk yardımının çıkmasını sağladık. Ancak şu anda 2011 yılında çıkan yasada 7 yıl sonra memurluk verilmesi için 2013 yılında ek bir madde sunuldu meclise ve o kabul edildi. Ek maddeyle bir yönetmelik çıkartılarak memurlukları belirlenir ibaresi eklendi. Bu yönetmelik 2013 yılından bu yana çıkmadı. Çıkmadığı için 2019 yılında 7 yılını bitiren ilk mezunlarını sözleşmeler vermeye başladı. Şu anda Kara Kuvvetleri'nden 14 ve 15. dönemler bitirdi. Deniz Kuvvetleri'nden 2. dönemler bitirdi. Hava Kuvvetleri'nden 3. dönemler bitirdi. Şu an yaklaşık 1500 tane sözleşmeli kardeşimiz 7 yılını bitirmiş durumda ve işsiz durumda. İşsiz oldukları için aile birliktelikleri yıkılmaktadır şu anda. Yani 1500 personelimiz varsa belki 50-60 tanesinin eşinden ayrıldı. O anlamda sözleşmelerin bir an önce hem normal özlük haklarının düzeltilip uzman er statüsü verilerek uzman çavuş ve diğer rütbeli personel aldığı tüm özlük haklarına sahip olup haklarının düzeltilmesi gerekiyor. 7 yıl sonunda memurluk haklarının da bir an önce yönetmelik çıkartarak verilmesi gerekiyor.
Mustafa Tütüncü, sözleşmeli erbaş olarak 7 yıl görevimi tamamladım. En iyi şekilde bitirdik. Türkiye'nin doğusunda ve yurt dışında görevlerde bulundum. Şu an mesleğim biteli yaklaşık bir yıl olacak. Evliyim ve bir çocuk babasıyım. Şu an bizler boştayız. Yani dışarıda farklı lanse ediliyoruz. Mesela bir iş başvurusu yapıldığında yani bizlere farklı gözle bakılıyor. Acaba meslekten atıldığında mı geldin? Yaklaşımlarda olunuyor ve biz bundan şikayetçiyiz. Yani bizler hakkımızı istiyoruz. 7 yılın sonundaki memurluk hakkımızı istiyoruz. Yani şu an dışarıda iş bulmakta bayağı bir zorlanıyoruz. Gerçekten büyük bir boşluğa düşüyoruz. Yani bunun giderilmesini istiyoruz. Haklarımızın bize temin edilmesini, verilmesini istiyoruz devletimizden.
Ne tür sıkıntılar yaşıyorsun? Yani şu anda işin olmadığı için neler oluyor çocuğun, ailen, neler?
Sayın Vekilim, Yani tabii ki yani çocuğumla, ailemle öncelikle aile düzenimiz bozuluyor. Çünkü sonuçta maddi boyuta da dayanıyor bu işin sonu. Yani işsizlik, yani iş olmayınca illaki sıkıntılar yaşıyoruz. Hem bedenen hem ruhen de oluyor bu. Yani ben şu an kendi aileme Yetmek istiyorum, yetemiyorum. Bunun için gerçekten mağdur Sayın Vekilim.
Herkes böyle mi? Diğer 1500 arkadaş.
Yani 1500 elbette işe giren sosyal güvenleri yok.
Sosyal güvenceleri var mı?
İşe giren mutlaka yani ne diyeyim bir fabrikaya bir türlü tanıdığı olan giriyor ama tanıdığı olmayan fabrikaya da giremiyor. Herhangi bir özel sektörde bir yerde bugünlerde vekilim yani iş bulmak da zor. İşsizlik de biraz sıkıntılı. O yüzden bir de askeri geçmişi olup 7 yıl sonra neden atıldın deyip askeri yaptıysa ben ne alayım deyip öyle bir tabir oluşuyor. O yüzden arkadaşlar iş bulmada zorlanıyor. Zaten devletimizin hani kanunu var. 7 yıl sonunda bir yönetmelikle memurluklar belirlenir. Deniliyor kanunda. O yönetmelik çıkartılırsa zaten bu arkadaşların sıkıntıları bitecek, memur olacaklar. Zaten devletin verdiği bir yasa.
Gördüğünüz gibi ortada büyük bir mağduriyet var. Yüzlerce, sayılar artık binleri geçen Türk Silahlı Kuvvetlerimize hizmet etmiş, er olarak, sözleşmeli er olarak hizmet etmiş kardeşimiz işsizler, sosyal güvenceleri yok ve baktığınızda kanuna bile gerek yok. Bir genelgeye ihtiyaç var. Bu genelgenin çıkmamış olması 10 yıldır insanları büyük bir trajediyle, insani trajediyle karşı karşıya bırakmış. Bunun derhal düzelmesi lazım. Milli Savunma Bakanlığı'na, Çalışma Bakanlığı'na, İçişleri Bakanlığı'na, Maliye Bakanlığı'na çağrıda bulunuyoruz. Madem bugünlerde sözleşmeli personele kadro verilecek, öyle açıklama yapıldı yeni.
Evet.
O zaman bu kadro verilirken mutlaka bakın onlar için eğer bir düzenleme yapılacaksa, bir kanun çıkacaksa bunlara kanuna da ihtiyaç yok bu kardeşlerimiz için. Bu genelge, yönetmelik işte ne çıkacaksa derhal çıkarılmalı ve artık yeni yıla bu arkadaşlarımız onlara söz verildiği gibi memur olarak girmeli. Çünkü işte burada Mustafa kardeşimizi dinledik. Ailesi bağlamında hani ailesine bir şey verememenin sıkıntısını yaşadığını söyledi. Ama yüzlerce Türkiye'de bu durumda olan sözleşmeli er süresi biten yüzlerce yurttaşımız, kardeşimiz büyük bir sıkıntı yaşıyor.
Evet.
Eğer işte çalışmıyorlarsa şu anda eşleri, çocuklarını hastaneye dahi götüremezler. Bu şeyde, bu kara kış kapıdayken hiçbir sosyal güvenceleri yok. O yüzden mutlaka ama mutlaka bu mağduriyetin giderilmesi ve sözleşmeli erlerin, süresi dolan sözleşmeli erlerin onlara söz verildiği gibi 7 yıllık sürenin ardından memuriyete alınması sağlanmalıdır. Bu büyük mağduriyet bir an önce ortadan giderilmelidir. Ben burada derneğin genel başkanı da çok teşekkür ediyorum. Derneğe de böyle bir mücadele verdiği için derneğe ve genel başkanına teşekkür ediyorum. Biz de mecliste bu verdikleri mücadelenin takipçisi olmaya devam edeceğiz. Kanunsa kanun, yönetmelikse yönetmelik, genelge ise genelge, ne lazımsa bu mağduriyetlerin yani yüzlerce, işte hatta artık rakamları 1500 şu anda ama sürekli artıyor.
7 yılın 1500.
Evet, 1500 önümüzdeki eğer düzelmediği takdirde binlerle ifade edilecek bu mağduriyetlerin bir an önce sona erdirilmesi lazım.